Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Raul. Bugün sizlerle Minecraft'ta köylülere nasıl eşya atılır göstereceğim arkadaşlar. Bu videoda yani köylülere eşya atacağız arkadaşlar. Köylüler hep kaçtığı için ben arkadaşlar böyle bir alan yaptım. Burada bir köylümüz var. Şimdi arkadaşlar biz ona eşya atacağız. Eşya vereceğiz ona. Arkadaşlar 3 tane toprak ona verelim. Şimdi arkadaşlar bu burada ya. Bunu buraya doğru atacağız arkadaşlar. O şimdi onu alacak. Bakın bu toprak burada yok olacak arkadaşlar. Bir dakika. Ne oluyor oğlum sana? Yürü git. Yürü git. Artık itelim. Şöyle dur bir dakika. Ya bana geldi oğlum eşya. Al bakayım şunu. Bana geliyor abicim. Dur bir dakika. Abi hiçbir blok da kıramıyorum ben. Tekrar girelim. Şimdi yapalım arkadaşlar. Şöyle girelim. Şimdi arkadaşlar bu köylümüze patates atacağız arkadaşlar. Bakalım. Alacak mı? Kesin alacaktır da. Birazcık bekleyelim. Aldı diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Ben köylü patatesi attım. Arkadaşlar köylüyü de öldürdüm zaten. Zaten köylüyü arkadaşlar öldürünce öyle olacaktı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi köylümüz patatesini almış. Bakın bizde hiçbir şey yok. Bakın. Oha, bu envanter büyüdü mü bana mı öyle geliyor? Tamam, başından başladık. Yuh abi. Bu envanter bayağı bir dolmuş. Neyse arkadaşlar.
Hadi bugün de videoyu böyle bitecek. Aha. Neyse arkadaşlar. Böyle köylülere işe yaramayan eşyalarınızı atmak yerine yoksul fakirlere <laughs> verebilirsiniz. Arkadaşlar, gelecek videomuza görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.